Hı, küçüğün altındaydı. O göbekler.
Şöyle bulsam babam ben.
Şimdi el koydular eve.
Ben göbek şey yemediğim için sevmiyorum. Ben aramasındayım. Ben yemesini sevmiyorum ki. Aramasını seviyorum.
Ben seviyorum ya.
Ben çok severim. Rabia abla lütfen bana bir tane ver. Ben demek istiyorum.
Deden söyle.
Deden el koymuş.
Deden de göbekler.
Dede.
Pişiriver.
Dede. Dede. Göbek versene. Evet
Aa, senin göbek var. Anan ge o geçen var.
Göbek versene.
Senin göbek.
Arabaya ranch çıkarıyor.
Bak geliyor.
Ben başında mı?
Çok merak ediyorum onun içindeki nasıl çıkacak.
Ya öyle.
Nisa var ya. İbo bakacak mı çocuklara?
Anne.
Bacağım ağrıyor evet.
Çık şöyle. Tamam ben çektim.
Bu da yani. Resmi yok ya.
Gece gidiyorum baba.
Yok çocuğun şey yaptı ya sırtında şu ayağım bayağı şey oldu.
Gece gidiyor.
Ağrıyor.
Yaşlanmışız. Ben bir gittik şuradan daha dolaştım. Ayağım şey oldu. Son zamanlar zaten çok ayakta kaldığımızda ayaklarım, baldırlarım çok ağrıyor benim.
Karnın mı ağrıyor? Hadi karnın Karnın mı ağrıyor? Çiş mi geldi?
Sönmüyor.
Moizi tamam mı? Üşürsen bak ceketin orada anne.
Sönmüyor. Mucize sönmüyor. Sönmüyor bu. Sönmüyor.
Ha şu mu?
Aa çok güzel duvar tutuyor.
Yeter artık ya.
Biz gidiyoruz.